Evet, şimdi Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı bizlerle. Erdal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gözde Hanım, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Sektörün problemleri malum, hep konuşuyoruz. E, Finansman sıkıntısı özellikle işte konut satışları tarafında etkili oluyor. Bir yandan e, işçi bulmak zor. E, Sizin de böyle bir probleminiz var. E, Ve maliyetler aldı başını gitti tabii. Özellikle şu anda E, usta fiyatlarını duydukça, ücretleri duydukça hakikaten biz de bir beyaz yaka olarak şaşırıyoruz. Şimdi öncelikle tabii nasıl bir gündeminiz var? Siz hangi başlıkları ön plana çıkarırsınız?
Teşekkür ederim Gözde Hanım. Gözde Hanım, maalesef evet, inşaat maliyetlerini aşağıya çekecek formülleri henüz üretemedik. Çünkü bir yandan dövizdeki artışımız durmuyor. Bir yandan enflasyon halen inişe geçemedi. İnşallah işte Sayın Maliye ve Hazine Bakanımız ve Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları bu yılın ikinci yarısından itibaren enflasyondaki düşüşü öngörüyorlar. E bizim inşaat maliyetleri de hem dövize bağlı girdilerimizden dolayı, hem enerji maliyetlerimizden dolayı, hem inşaat maliyetlerimiz, diğer işçilik maliyetlerimizden dolayı artışını maalesef sürdürüyor. Bunun önemli rakamlarından bir tanesini TÜİK'in en son yayınladığı raporla size verebilirim. TÜİK İnşaat Maliyet Endeksini Kasım iki bin yirmi üç sonu itibariyle yayınladı ve yüzde altmış altı buçuk inşaat maliyet endeksinin artışı. Burada çarpıcı olan şey az önce sizin dile getirdiğiniz konu, işçilik maliyeti yüzde yüz on artmış görünüyor. TÜİK'in resmi rakamlarından bahsediyorum ve Türkiye'nin genel ortalaması olarak bundan bahsediyorum. Ama biliyorsunuz pandemiden sonra bir parça inşaatı e, gerek dünyada gerek ülkemizde toparlamaya çalışırken işte geçtiğimiz yılın e, Şubat ayı başında e, olağan dışı ülkemizdeki büyük bir felaketi yaşadık. Hem on binlerce e, can kaybımız oldu hem de e, çok büyük bir ekonomik kaybımız oldu. Buna bağlı olarak da işte devletimiz acilen sektörün de desteğini alarak bölgede inşaat faaliyetini başlatıp bir an önce oradaki evleri yıkılmış vatandaşları kalıcı konuta kavuşturmak üzere faaliyetlere başladı. Bu da tabii o bölgede büyük bir çekim alanı ve yoğun bir inşaat faaliyeti başlattı. Ve maalesef ülkemizde son yıllarda yürütülmekte olan bütün gençleri üniversiteye e, eğilimlendirme diyelim ki programı çerçevesinde gerek sanat okulları gerek meslek liseleri işlevliğini yitirmiş durumda. Eskiden gençlerimizin hakikaten başarılı olanları ve üniversite eğitimine, daha sonra üniversite sonrası eğitimlerine devam etmek üzere üniversiteye giderlerdi.
Bir grup gencimiz de sanat okullarında, kurslarda eğitim alarak sanayinin, sektörün, hizmet sektörü dahil, turizm dahil, inşaat sektörü dahil <clears throat> hizmet erbabı dediğimiz mavi yakalıları oluştururlardı. Bu ne anlama gelirdi? Çok genç yaşta elleri beceriye ve bir e, iş yapma yeteneğine sahip olurlardı ve hızlı bir şekilde ekonomiye katkı bulunmaya, e, ailelerinin geçimine destek olmaya gelirlerdi. Maalesef son yıllarda beyaz yakalı eğitimine, herkesi üniversiteye göndermeye yönelik eğitim politikamız çerçevesinde bu bahsettiğimiz ara eleman, usta, operatör, kaynakçı, e, sıvacı, duvarcı bizim işimizde, sanayi sektöründe ve hizmet sektöründe maalesef böyle bir sorun var. <clears throat> Geçtiğimiz hafta e, İstanbul'da D İ K'in e, genel kurul toplantısı vardı. Diğer sektör başkanlarıyla yaptığımız konuşmaların hepsinde gerek sanayi ve ticaret odası başkanlarımız, gerek turizm sektörü başkanlarımız, gerek diğer kollardaki başkanlarımız hepsi aynı endişedeler. Hem eleman yok, hem de arz talep dengesinden dolayı bu bahsettiğimiz ara elemanların ücret maliyetleri çok yükseldi. Deprem bölgesinde şu anda bir vinç operatörünün aldığı maaş şirketlere maliyeti itibariyle yüz elli bin liranın üstüne çıkmış durumda. Bu hem yönetim problemi çıkarıyor. Çünkü <clears throat> mühendislerimize, onları yöneten mühendislerimize bundan daha düşük ücret verirken operatöre, sıvacıya, duvarcıya verilen bu rakamlarla o insanları hem yönetmekte zorlanıyoruz, <clears throat> çok özür dilerim, hem de e, maliyetler çok yüksek kalıyor. Bu sadece Türkiye'de de değil Gözde Hanım. Bizim biliyorsunuz dünyanın yüz otuz beş ülkesinde şantiyelerimiz var. Türk, Türk inşaat sektörünü dünyanın birçok ülkesine taşıyarak orada istihdam yaratmaya çalışıyoruz. Ama maalesef şimdi bu bahsettiğim ara eleman yoksunluğundan dolayı yurt içinde de yurt dışında da Vietnam'dan, Hindistan'dan, Bangladeş'ten insanları getirip çalıştırmak zorunda kalmaya başladık. Bu, buna bir çözüm bulunması lazım. Hakikaten sanayi sektörüyle, inşaat sektörüyle, hizmet sektörüyle istişare edilerek önümüzdeki on yılda ülkemizin ne tür istihdama ihtiyacı olduğu planlanmalı ve eğitim politikamız da bana göre bu şekilde revize edilmeli diye düşünüyorum.
Evet, bu dediğiniz gibi yani sadece inşaat sektörünün sorunu değil elbette. Şu anda hemen hemen her sektörde ciddi anlamda maliyetleri artıran ve enflasyonist bir süreci tetikleyen etkileri de var dediğiniz gibi. Yani çünkü yüz elli bin lira ciddi bir rakam tabii. Burada işte mavi yaka, beyaz yaka ayrımı da dediğiniz gibi oluşuyor. Neticede o mühendisler de bu ücretleri duyunca işte biz de şu kadar isterize getiriyor durumu.
Herkes çok haklı ama tabii bir çözüm bulunması da gerekiyor. Şimdi burada ben şunu sormak istiyorum. Tüm bu etkenler, mesela bazı sektörlerde sermayenin daha yurt dışına çıktığı, işte tekstil örneğini çok konuşmuştuk geçtiğimiz haftalarda. Sizde böyle bir durum var mı? Yani burada konut yapmak ve satmak yerine işte dediğiniz gibi belki o işçileri e, temin edebildiğiniz ülkelerde daha uygun fiyata konut geliştirmek vesaire gibi avantajlar yakalıyor mu sektör? Yani bir müteahhit göçü de yaşanacak mı? Böyle bir risk var mı?
Gözde Hanım, <clears throat> konut sektörünün şu anda ülkemizde maalesef en önemli maliyeti arsa. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir arsa maliyetiyle konut üretmeye çalışıyor meslektaşlarımız. Bizim büyük şehirlerimizde, büyük şehirlerimizin çeperlerinde şu anda arsa maliyeti yüzde ellilerin üstüne çıkmış durumda. Yani arsa sahipleri arsalarını ancak yüzde ellisi kendilerinin olmak koşuluyla sektörün hizmetine veriyorlar. Böyle bir maliyetle yapılacak inşaatın ucuza çıkması mümkün değil. Bizim daha genç, daha yeni mühendis olduğumuz yıllarda Türkiye'de yapsat sektörüyle ilgili konuşulurken yapsat sektörü çok karlı sayılırdı. Arsa sahipleri çok karlı sayılırdı ama oranlar yüzde otuz arsa, yüzde otuz inşaat maliyeti, geri kalan yüzde otuz da genel gider, yönetim ve müteahhitin karı diye hesap ediliyor. Finansman maliyeti buna dahil edilirdi. Ama yüzde elli elli beşlere arsa maliyetinin içinden ucuz konut üretmek mümkün değil. Bu nedenle biz her e, aşamada gerek Çevre Şehircilik Bakanlığı, gerek belediyelerle yapılan toplantılarda konut sektörünün temsilcileri hep şunu söylüyorlar. Şu anda ülkemizin en büyük arsa sahibi hazinemiz, devletimiz yani. Devlete ait arazilerin arsa haline dönüştürülerek altyapısı da yapılmış bir şekilde konut sektörüne bedelsiz verilmesi mümkün. Ama bunun karşılığında yapacak müteahhitten o arsaların üzerinde belli sayıda ucuz konut üretilmesi ve bunun da devletin mülkiyetinde kalarak ya vatandaşlara düşük kiralarla kiralanması veyahut da uzun vadeli finansman imkanlarıyla bu düşük bedelli konutların devlet tarafından vatandaşlara satılması şartı var. Bunu sağlamazsak eğer, arazi maliyetlerimizi, arsa maliyetlerimizi düşürmezsek eğer <clears throat> bu fiyatlarla konutların daha ucuz mal edilme imkanı yok maalesef.
Burada konut satışları düşüyor net bir şekilde ama yıllık bazda bakıldığı zaman yine görece iyi bir rakam e, satıştan bahsediyoruz. Şimdi e, fiyat endeksine baktığımızda da aylık bazda artık enflasyonun altına geldiği bir durum söz konusu.
Önümüzdeki günlerde konut fiyatları ile ilgili bir düşüş beklentiniz var mı? Şunun için soruyorum. Döviz bazlı çok ciddi artışlar görmüştük ve hatta işte biliyorsunuz hep böyle işte bazı söylemler vardı. Yurt dışında bile çok büyük metropollerde bu fiyatlar hiç yok diye. Nasıl görüyorsunuz? Özellikle döviz bazlı düzeltmeler devam eder mi?
Gözde Hanım, bir şekilde son dört yılda biliyorsunuz dövizde ciddi artışlar oldu. Enerji maliyetlerinde ciddi artışlar oldu. Buna bağlı olarak da bizim hem inşaat ham maddemizde hem de üretim maliyetlerimizde de olağan dışı artışlar vardı. Fakat bu şimdi biraz sönümlenmiş görünüyor. Eğer gerçekten e, ama az önce söylediğinize tamamen katılamıyorum. Çünkü iki bin yirmi iki yirmi üç Kasım ayları arasında konut satılan konutlarda yaklaşık yüzde elliye varan düşüş var ve satılan konutların, ipotekli satılan konutların, yani yeni konutların satış, e, satış oranı tüm satışların yüzde beşi civarında. Yani ikinci el konutlar satılıyor şu anda.
Hı hı.
Satış rakamları yeni konutların alınması anlamında değil maalesef. O nedenle ben şimdi bu ham madde ve maliyetlerdeki malzeme kısmındaki artış biraz durduğu için konut maliyetlerimizde geçtiğimiz iki yıl içindeki kadar hızlı bir artış yok.
Evet.
İnşallah e, Çevre Şehircilik Bakanımız geçtiğimiz günlerde bu az önce bahsettiğim öneriye sıcak bakıldığını ve devlete ait e, arazilerin arsa olarak konut sektörüyle beraber geliştirileceğini söylemişti.
Hı hı.
Bu çok ümit verici bir gelişmedir.
Evet.
İnşallah bu yöntemle ucuz konut üretebileceğiz diye düşünürüm.
Evet, burada e, arsa problemi birincil unsurdur diyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum Erdal Eren. Tekrardan e, takip edeceğiz. Şimdi Ali Onaran.